Hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir Dragon Rise of Berk videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yapacağımız şeyler demir hilesi, elmas hilesi ve bakalım bundan sonra ne hilesi yapabiliriz. Ee, Brawl hilesi yapacağız arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, şunu bir açayım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce modlamayı göstereyim. Önceki videolarımı izleyen zaten herkes hemen yapabilir. Şimdi ben hızla size mantığını anlatayım. Gerekli program Lucky Patcher arkadaşlar. Açıyorsunuz. Bakın Lucky Patcher'dan Game Guardian'ı çekeyim. Geliyorsunuz. Buradan oyunu buluyorsunuz. Yama menüsü diyorsunuz. Dördüncü sırada bulunan uygulama içi ve level emülasyonlarına yardımcı destek yama diyorsunuz. Ve buradan level ve in-app emülasyonu için destek yamasını tıklıyorsunuz ve uygula diyorsunuz arkadaşlar. Tüm işlemimiz bu kadar. Uygulama bittikten sonra arkadaşlar yüzde elli altı veya yüzde altmış beş şansınız bulunacaktır diyor. Ve otomatik uygulamanız modlanmış oluyor. Sadece başlat seçeneğine basmanız gerekiyor. Şimdi gerekli diğer program ise Game Guardian arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüz bir nokta bir artık fark etmiyor. Telefonunuz hangisini destekliyorsa yükleyin. Buradan başlat diyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu iki uygulamayı kullanabilmek için de gerekli şey root erişimi arkadaşlar. Root erişimi nedir? Bunu YouTube'da yazabilirsiniz. Lakin hiçbir şekilde kendiniz telefonunuza root atmaya çalışmayınız. Kendiniz root atmaya çalışırsanız cihazınızı bozabilirsiniz. Bir daha hiç kullanamayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için telefonculara giderek telefonumu rootlamak istiyorum derseniz onlar sizlere yardımcı olacaktır. Evet, geçelim şimdi oyunumuza arkadaşlar. Bugün ne yapacaktık? Ne söz vermiştik? Oyun, he, oyunumuz bir kendine gelsin hemen. Ne dedik? Demir hilesi yapacağız dedim. İlk hilemiz demir hilesi arkadaşlar. Bakın. Kapasitem kırk sekiz bin dört yüz elli. Doğru mu? Hatta şurada bunun varlığını tam şey yapayım sizlere. kırk sekiz bin dört yüz kırk kaldı kaldı değil mi? Şimdi şuradan Ali'ye geçti. Güzel. Aslanımsın aslan. Gerçi o kadar açtıktan sonra geçse ne işe yarıyor ki? iki yüz elli beş bin dedik, bir gün dedik. Oha yani o kadar da bekletilmez ki kardeşim. Bir de sizlere tavsiyem arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle şunları fullemeyin depoları. Hileli oynuyorsanız.
Hilesiz oynuyorsanız istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü onu mecbur biriktirmek zorundasınız. Şimdi bunu ben hızlı bir şekilde yükselteyim. Çünkü birazdan demir deposunda işimize yarayacak arkadaşlar. Yani sizin yükseltmenize gerek yok arkadaşlar. Yükselteceğiniz kahramanı bakın böyle elli ikiliye getirin. Artık kaç geliyorsa burası zaten düşük değerlerden çok fazla isteyecektir. Ve yani bayağı bir uğraş daha isteyecektir. Bakın arkadaşlar altı yüz elli istemeye başladı. Gördünüz mü? Şu demir kapasitemi sıfırlamak derdindeyim arkadaşlar. Derdim o yani. dokuz yüz otuz altı daha verelim. Video biraz uzun olabilir, on dakikadan olsun. Zaten izlenmiyor. Bakıyorsunuz görüntülenmesi üç bin, dört bin. Bir tanesi vardı on bin. Ama izlenme saati bir saat. <laughs> Komedi. İyi içerik yap izleyelim diyorsunuz. Yapacak bir şeyim yok. Elden geldiği kadar yapıyorum. Elimden gelen bu kadar çünkü. Ya her neyse bunu boş verin. Kullanıldığını biliyorsunuz. Şimdi demir kısmına bir gelelim arkadaşlar. Demir yükseltme yerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapasitem elli bin. Viking sayım on bin beş yüz. Şimdi sizler de burada kapasite bölümü bakın. Iron Storage'nin kapasiteniz ne kadarsa sekiz bin beş yüz ise sekiz bin beş yüz, üç bin ise üç bin. Burada Viking sayınız neydir? on bin beş yüz mü bende? Sizde iki bin ise iki bin, bin ise bin, yüz ise yüz. Bunu da yazacaksınız. Şimdi buradan Game Guardian uygulamasını açıyorsunuz arkadaşlar. İlk geldiğinizde böyle bir seçenek geliyor karşınıza. Buradan Dragon Rise of Berk'i seçiyorsunuz. Burası komple boş gelecektir arkadaşlar. Çünkü ben başka bir hile ile uğraşıyordum. O yüzden açık kaldı. Şimdi geldik. Ne demiştik? Kapasite bölümümüz ve Viking sayımız. Şimdi benim kapasite bölümüm elli bin. Geldim buraya. elli binimi yapıştırdım. Geldim noktalı virgülümü koydum. Ve Viking sayımı yazdım. Görmüş olduğunuz gibi. Burası soru işareti, The World seçiyorsunuz. Bakın ilki Iron kapasite bölümüm. İkincisi ise Viking sayım. Ve yeni arama diyorum. iki veya altı seçenek bulacaktır. Bundan demir kapasitesi bölümünün her ne kadarsa onlar kalacak. Diğerlerini sileceğiz şimdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki seçenek çıktı. Sizce beş çıkabilir, altı çıkabilir, önemli değil. Şimdi ne yapacaksınız burada? Iron kapasite bölümüm ne kadardı? elli bin mi? on bin beş yüz Viking sayımı kaldırıyorum ve sadece bu kalıyor. Daha sonra kalem işaretine tıklıyorsunuz. Ne yazıyoruz buraya?
Ee, doksan altı bin sekiz yüz yetmiş yedi bin bilmem her neyse kaç yazmak isterseniz o size kalmış. Ve evet dedim. Bakın, kapasite bölümüm hala elli bin. Burası otuz sekiz bin. Viking sayım on bin beş yüz. Tıklıyorum. Giriyorum ve dokuz yüz altmış dokuz milyon. Get Iron diyorum. Get Cards diyorum. Ve herhangi birine tıklıyorum. Şarj et diyor. Şarj et diyor. Şarj et diyor. Ne diyor? Oyunundan çık geri gir diyor. Çıkıp girelim hızlı bir şekilde. Videomuz gene altı dakikayı buldu. Tamam diyelim. Oyunumuz hızlı bir şekilde açılsın. Oyunumuzun ekstra assetleri yükleniyor. Left the journey begin. Oyuna giriliyor. Reading for flight bekleyin. Oyunumuz açılırken ben de şurada neye bakalım. Şuradan level atlamış mıyız? Ona bakalım. doksan yedi olmuş X P'miz. Klientimizi bir gösterelim. Bakalım. Selam falan var mı? Yok. Klienti gizle diyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi aynı işlemi tekrardan yapalım arkadaşlar. Kapasitemiz elli bin. Görmüş olduğunuz gibi ve Viking sayımız. Hemen olduğu gibi ben hızlı bir şekilde yapayım. Zaten anlattığım bölümdü burası. Ve yeni arama diyorum. Sizler de atarsa aynı işlemi tekrardan burada Game Guardian'da kayıtlı kalıyor zaten. Aynısını yapabilirsiniz. Buradan on bin beş yüzü çıkardım. Buraya geldim. Artık kaç yazmak istiyorsunuz? O size kaldığı için yazdınız. Ve bir tanesini sil diyor. Sildik. Evet dedik. Ve bakın kapasite bölümüm elli bin çıktım. Girdim. Gösteriyorsunuz dokuz yüz doksan milyon. Get the Iron diyorsunuz. Get pack diyorsunuz. Ve buradan geliyorsunuz. Birini seçiyorsunuz. Evet. Odin kristalimizi de aldık zaten. Evet. Bakalım şimdi. Rare dokuz nokta dokuz milyon. O da olur. Gördüğünüz gibi on milyona yakın Iron Coin'im var. Açıl artık açıl. Uğraşmak istemiyorum. Tamam, seni de rela silerim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir ejderhamız vardı. Bakalım kullanabiliyor muyuz hala? Neredeydi o zilli? Allah Allah. Neredeydi lan daha emin yükseltiyordu? Ha, buldum. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın iron kapasitem artıyor. Arttığını görün. Sağ üstte arttığını görüyorsunuz. altı bin. Ne kadarımız vardı? kırk sekiz bin. Hızlı bir şekilde bunlara yükselteyim.
yedi bin beş yüz daha, altı yedi daha on üç diyelim. Küsuratlar önemli değil. Küsuratlarına hiç takılmayın arkadaşlar. Bakalım yüz dörtte buradan kullanacağız şimdi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Bu biraz uğraştıracak arkadaşlar. Videomuz uzun oluyor yine maalesef. Kesecek bir yer de yok arkadaşlar videolarda. Şuradan kessem, şuradan şunu yapsam diyeceğim hiçbir şey yok. Ha, bu atladı güzel. Şansını diyorsunuz oynayanlar. Bilmeyenler zaten bilmiyor oyunu. Denemek de istemiyor. Çünkü çok uzun zaman istiyor bu arkadaşlar. Vaktinizi gerçekten ayırmalısınız bu oyunu oynamak için. Hilesiz oynuyorsanız ve her gün oynamak zorundasınız. Öyle diyeyim. P U B G Mobile gibi. Ne kadar da on üç mü? Burayı da verdik. Oldu size yirmi üç bin. Böyle oldu size otuz dört bin. Pardon. otuz üç bin. Böylelikle oldu kırk dört bin. Kapasitem kırk sekiz bin arkadaşlar biliyorsunuz. Böylelikle oldu size elli iki bin. Bakın. Böylelikle oldu yetmiş beş bin. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Neyse. Gördüğünüz gibi. Bu da yüz bin. Artık her neyse. Evet, bunu göstermiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanabildiğinizi tekrardan kanıtlamış olduk. Hemen buradan geliyorsunuz. Elmas hilesi de burada. Bakın yirmi bin olan direkt seçenek alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bin elmasımız da geldi. bin beş yüz Odin coin'imizi aldık. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi sıradaki hilemiz arkadaşlar ne olsun? Polished amber yapalım sizlere. Şimdi Polished amberlerin yardımını çok anlayacaksınız. Hemen yapayım, onu da göstereyim hızlı bir şekilde. Şimdi geldik buradan yemeğe tıkladık. Burada nedir? Raw Amber bir, Polished Amber bir diyor. Neredeydi Game Guardian uygulamamız? Tümünü kaldır diyelim. Evet diyelim. Geldik buraya biri yazdık. Yeni arama dedik. Bir milyar milyon sonuç buldu. Geldik bunu üçe çektik. Geldik buraya. üçü yazdık. Ara dedik. Daha sonrasında çıktık. beşe aldık. dörde de alabilirsiniz. Artık seçenek sizin elinizde arkadaşlar. Ve ara dedim. Bakın üç sonuç kaldı. Daha sonra geldim dörde çektim. iki tanesi hatalı çıktı. Buna geldim. Buraya tıkladım. Buraya kaç yazalım? Artık her neyse size kalmış. Yazdınız. Bir tanesi fazla oldu. Tekrardan sildim. Evet dedim. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra geldim. Trade dedim. Geldim. iki yüz altmış sekiz dedim. Tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi milyar milyon sonuç bulduk yine. Peki bunu nerede kullanacaksınız? Onu da göstereyim.
Geldim buradan seçtim. Bakın bunlar hep yeni gelmiş şeyler arkadaşlar. Nedir? Şunu hangisini istiyorsunuz? Ya herhangi birini al zaten hepsi. Ne kullanabilecek seçeneğiniz mevcut arkadaşlar. Geldiniz buraya. Accept dedim. Speed up dedim. Evet yaptım. Şimdi bunu bir upgrade'leyelim arkadaşlar. Çünkü bunlar lazım olan şeyler. Upgrade diyelim. Ya arkadaş girme şuraya ya. Bilgisayarda kullanmak zor işte bunu. Bakın. dokuz bin istiyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi bunlar bayağı bir değerli şeyler arkadaşlar. Bunlar savaşta, arenada sizin gücünüzü artıran yerler. Yani şuradan Brawl kısmına geliyorsunuz. Brawl dediğiniz zaman buradaki ekstra güç de size yardımcı oluyor. Şimdi burayı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bir video önceki videoya bakarak bulabilirsiniz. Nasıl yükseltiliyor, ne yapılıyor, ne ediliyor. Bunu upgrade yapayım. Bakın şampiyonum var. Buradan tıkladığınız zaman upgrade yapabilirsiniz. Şimdi başka bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Varsa bilgisayarımda. Auto Clicker uygulaması var arkadaşlar. Şimdi levelini yükseltmek için uğraşıyorsunuz ya. Şimdi tek hedef modu var, çoklu hedef modu var. Buradan seçebilirsiniz. Ben tek hedef modunu alayım. Çünkü oyunda tek hedef modumuz var. Doğru mu? Bakın açıldı uygulama. Direkt açıldı. Şimdi oyuna tekrardan gireyim. Durun, açılmadı. Buradan etkinleştir diyeceğim. Tek hedef modu açılmadı. Etkinleştir diyorum. Evet açıldı. Şimdi oyuna dönelim tekrardan. Bunu birçok oyunda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle level yükseltme işlerinde. Bıraktığınız zaman otomatik olarak bunu sizin yerinize fare imleciyle tıklayacaktır. Bakın. Buna tıklıyorsunuz. Bir saniye. Ayarlar. bir milisaniye. Tamam. Süresi çalıştır. Tamam. Kaydet diyelim. Ve başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi otomatik yükseltme işlemi yapıyor kendisi. Bakın. Buradan görebilirsiniz. Upgrade yaptınız. Da çok hızlı bastığı için. Yani şunu milisaniyeyi saniye yapalım. Tamam. Kaydet diyeyim. Ve başlat diyeyim. Bakın gördünüz mü? Saniyede bir basacak arkadaşlar. Yani orası dolduğu sürece basacak gördüğünüz gibi. Ben burada elimi hiçbir şekilde kullanmıyorum. Bakın. Fare imlecimi hatta şöyle alayım. Çarpıya alayım. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi. Ben hiçbir şekilde dokunmuyorum. Bakın fare imlecim sağ üst köşede. Grenade iki yüz elli dokuz yazıyor. Great artık. Bunu da durduralım.
Bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İsteklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşımızın biri Play Store'dan oyuna giremiyorum demişti. Onu da göstereyim. Çünkü o arkadaş biraz sıkıntılı bir arkadaş. Olmuyor diyor falan filan. Bakın logout dedim. Gördünüz mü? Oyundan çıktım. Şimdi arkadaşım cihazın root'tu. Tüm işlemleri gerçekleştirdin ama Quest hesabıyla oynuyorsun. Şimdi burada iki seçenek daha sunulmuş sana. Facebook, Sign in Google Play demiş. Şimdi sen nerede oynuyorsun? Facebook'ta oynuyorsun. Facebook'ta oynadığın için, Quest'te oynadığın için Facebook hesabına giriş yapman gerekiyor. Veya Play Store hesabına tıkladığın zaman zaten otomatik girer. Eğer ki oyunun varsa senin bununla bağlı olarak bu otomatik olarak girer zaten. Bakın gördüğün gibi benim cihazımda rootlu, şimdi nasıl diyeyim sana, girer yani, girmem diye bir şansı yok. Gördüğün gibi oyunun bu şekilde açılacak. Gördüğün gibi oyun açılıyor yani. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Bu ufak bir bilgilendirmeyi de aktarmak istedim. Diğer videoda ne istiyorsunuz arkadaşlar, onları yorumlar bölümüne belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.